18 Nisan 2024 günlerden Perşembe. Güzel insanlar, ayın 15'iydi herhalde. Elveda demiştik İzmir'den. Ama ben genelde şey konuşmuştum. Dedim ki olağanüstü bir şey olmazsa Ordu'ya gideceğim diye söylemiştik. Çoğunu arıyor güzel insanlar beni. Ama maalesef gidemedik. Çünkü birkaç aydır göğsümde çarpıntı vardı. Bununla ilgili sürekli git gel git gel git gel, biliyorsunuz randevu işleri falan biraz zor. Bu ülkede biraz bayağı bir sıkıntılı. Tomografi çektirmiştim. Doktoruma gittim. 15 gün sonra randevu aldım. Dedi ki sonucu çıkmamış ama ben bakayım dedi. Baktı. Ciğerlerinde bir şey gözükmüyor. Yok. İyi dedim, ben de sevindim. Çıktım. Dedim artık Ordu'ya gideceğiz. Tam gitmeden önce bir gün önce mesaj geldi. O tomografinin rapor geldi. Baktım, okudum, bayağı bir şeyler dolu. Yani anlamıyorum ama ya bir şey öneriyorlar. Yani dedim en iyisi mi? Sabah kalktım. Gittim. Dedim böyle böyle ben kontrol yani şeye sonuç göstermeye geldim. Sağ olsunlar ilgilendiler. Ve doktorum beni hematoloji polikliniğine sevk etti. Güzel insanlar, kısaca anlatayım. Şu anda lenfoma şüphesiyle ki şuralarımdan tutun da buralarda bilinç adına söylüyorum. Kendinizi ara sıra kontrol edin güzel insanlar. Şuralarda kitleler var. Bunu ben hiç fark edememişim. Buradan başlayıp filmde varmış ama o ciğerleri gördüğü için doktor diğer raporlarda ince detayına o görmediği için raporlarda da belli göğüs kafesi ve tutun lenflerde bir şeyler var, kitleler var. Evet. Bunun için bugün kan tahlilleri verdim. Haftaya ultrason. Onun şeyine göre biyopsi falan alınıp ki onları bahsetti. Bunlar olabilir dedi. Yani her türlü şeye hazırlıklı ol. Ben zaten hazırım hocam dedim. 25 senedir zaten yaşıyorum bununla. Olabilir dedim. Bilinç açısından söylüyorum güzel insanlar. Şu yanları buralar lenf bezleri. Böyle vücudun bu şeyde koltuk altları baktı. Buralarda kitleler var. Kendiniz ara sıra kontrol edin. Şuralarınızı bakın. Hiç ben yani neyse belki de geç kalmadık. Yani inşallah şey çıkmaz, kötü çıkmaz ama ki doktorumun tecrübesine göre yani büyük ihtimalle dedi. Çünkü sert ve çok büyümüş.
Diğer yerlerde de var. Onun için ara sıra kendinizi kontrol edin. Ara sıra kontrollere gidin. Ve ben ısrarla gittim. Birkaç aydır ısrarla gittim. İnşallah olursa bile, inşallah olmaz. Olursa bile erken teşhisle inşallah yırtarız. Ama yürümeye yine artık İzmir'de devam edeceğiz. Çünkü doktorum hiçbir yere gitmememi söyledi. Yoğun bir artık bir tedavi sürecine gireceğimizi, belki buralara yürüyemeyeceğiz ama elimden geldiğince yürüyeceğim. Tedavimize devam edeceğiz. Şu anda bile lenf bezlerim şişmiş. Buralarda inan boğazlarımdan zor konuşuyorum yani. Göğsümde sürekli bir baskı var. Çarpıntıyı geçti. Sürekli baskı. Kendi doktorumla görüştüm. Mesane kanseri hocamla görüştüm. Dedim hocam kitleler var böyle böyle. Lenfoma mı oldun dedi. Geçmiş olsun dedi. Bırakmayacaksın. Evet bak şu anda boğazlarımda çatallanma şeyler falan var. Bilinçli olmamız gerekiyor. Dediğim gibi güzel insanlar. Yani bir yerinde ağrı yaşıyoruz da bırakmayın. Yani ara sıra kendinizi kontrol edin. Yani ben boş verdim bu geçer diye bir şeyler yapmayın. Çünkü günümüz şeyleri tamamen kimyasal şeylerle besleniyoruz. Evimizdeki kullandığımız tüm o deterjanlar, o banyodaki kullandığımız şeylere kadar hepsi inanın sapır sapır kanser yapıyor. Bunları nasıl durduracağız bilmiyorum ama bizleri döküyorlar güzel insanlar. Tabii ki bu arada onu da söyleyeyim ben, bahsedeyim. 17 pardon 15 Temmuz'dan sonra çok büyük bir sıkıntı yaşadım ben. Çok büyük haksızlığa uğradık yani. Evet onu söylüyorum. Çok büyük zulüme uğradığımı biliyorum. Ve ailece de yaşadık. Yani en azından bilinç altında bunlar var. Nedir o? Babamı toprağa veremedim. Cezaevine atıldım. Babamı toprağa bile veremedim. Bu hakkı bile bu ülkede gasp edildi. Ve yurt dışı yasağım oldu. Oğlum Almanya'da düğününe gidemedi. Yani bunlar hep bilinç altında ne oldu? Şimdi bir daha patladı. Buradan patladı şimdi. Umarım kötü çıkmaz. Çıkarsa da mücadeleye devam. Sizlerden dua bekliyoruz inşallah. Aynen gene yürümeye devam. Elimizden geldiğince yürümeye bırakmak yok. Pozitif yaşamaya devam. Bu zamana kadar geldik. 25 senedir geldik. İnşallah bundan sonra da devam ederiz. Etmesek de eyvallah deriz ya. Yapacak bir şey yok. Mehmet Hocam da güneşte yattı aşağı uyuyor. Dediğim gibi elveda dedik. Ama dedim ki olağanüstü bir şey olmazsa demiştim. Başta da söyledim. Maalesef olağanüstü bir şey çıktı. Çünkü onu biliyordum, bekliyordum öyle bir şey. Ama tedaviye devam. Allah'a emanet olun. Yürüyüşlere devam. Şimdilik hoşça kalın.